Ben Öykü Özer, Mazi Kalbimde Bir Yaradır sergisinin küratörüyüm. Heykeller dahil toplamda otuz dokuz tane eser var. Bir yıllık bir çalışmanın sonucu olarak eserler buraya geldi. Oldukça zengin bir sergi, hem resimler hem heykeller açısından. Sergide aynı zamanda hem heykellerin hem de resimlerin konularını oluşturan farklı coğrafyalardan birçok obje, tarihi, yazıt ve sembol var. Bu açıdan da herkese hitap eden kendi ortak kültürümüzü sanatçının renkli, soyut, geometrik formlarıyla, bakış açısıyla yansıtan bir sergi oldu. Göbekli Tepe isimli eserler önemli eserler. Onun dışında Kabulgan isimli bir seri çalışması var, bunlar heykel. Kabulgan da Anadolu uygarlıklarında şekil değiştiren bir yaratık anlamında aslında. Heykellerle resimlerin ya da heykellerle heykellerin, resimlerle resimlerin birbirinde iletişimde olduğu, aynı zamanda tabii ki renkleri de öne çıkaran bir e, kurgu yapmaya çalıştım. Yılanlı sütun daha böyle mor tonlarda olduğu için onu ilk başa koyduk. Bir de serginin ana eserlerinden biri olduğu için.
Ben Oya Özer, Mazi Kalbimde Bir Yaradır sergisiyle burada bulunmaktayım. Benim sanat hayatım da üniversiteyle beraber, güzel sanatlarla beraber yaklaşık otuz yıldır resim yapıyorum. Resim yapmak benim için bir tutku. Uzun yıllardır akrilik çalışıyorum, karışık teknik. Çünkü kendimi daha hızlı ifade edebiliyorum. Ayrıca renkleri çok daha yalın ve temiz kullanabiliyorum. Büyük boyutlu çalışmalarla kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. İçine girebiliyorum resmin. Heykellerimde de mermerit kullandım. Mazi Kalbimde Bir Yaradır sergisi, Anadolu topraklarındaki kültürlerin, medeniyetlerin bize kalan objeler, semboller, yazıtlar, heykeller benim resimlerimin ilham kaynağı ama kendi çağdaş yorumumla bunları ifade ediyorum. Hazır sembolleri ben resimlerimde kullanıyorum. O sembolleri katman boyaların derinlikleri arasında herkes aslında kendi mazisini, geçmişini görebilir, yorumlayabilir kendi bakış açısıyla.
Mazi Kalbimde Bir Yaradır sergimiz DenizBank Genel Müdürlüğü Galeri Deniz'de on dokuz Eylül'e kadar devam edecek. Tüm sanatseverleri bekliyoruz.